Akşam yemeğinden sonra evladım bir Kur'an-ı Kerim oku derdi. Ben Kur'an-ı Kerim okurken bir ses dedemin, evladım orayı bir daha tekrar ediyor de. Dönüyorum, okuduğum yeri tekrar okuyorum. İlk okuduğum yanlış olmuş. Sehven hata yapmış. Bu böyle birkaç kere zuhur etti ama kafam basmıyor. Dedem Arapça bilmez, Türkçe bilmez, Kur'an bilmez. Benim yanlışımı nereden biliyor? Gelip neneme anlattım bunları böyle sürekli. Nenem bir gün evladım söylemez ama hele bir gideyim dedi. Bastonunu aldı. Nenemle dedemin odaları arasında on beş yirmi metre var. Bastonunu aldı, odasına gitti. Biraz sonra geldi. Ne oldu nene filan dedim. Be hatun diyor. Kur'an-ı Kerim okunurken bütün harfler secde eder. Yanlış okunan harf ayakta kalır da ben onun yanlış okunduğunu oradan biliyorum. Kur'an-ı Kerim okunurken bütün harfler secde eder. Yanlış okunan harf ayakta kalır da ben oranın yanlış okunduğunu oradan biliyorum. Yoksa ben Kur'an-ı Kerim'i nereden bileyim diyor. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.